Ben giderken dedim sana helalleşeyim öyle gideyim.
Sen Kanal üçten gelmişsin müdürüm, bilemedim, kusurumuza bakmayız. Vallahi Kütahyalı hiç biz dedi.
Yenge de Afyonluymuş.
E, Afyonlu Beyköy'de hani rahatsız mı oldun?
Yok.
İyi o zaman sıkıntı yok. Sen Ahmet Baba'yı nereden buldun? Kütahya'nın medarı iftihar bulmuşsun ya.
Bizim Kütahya temsilcimiz.
Evet bizim dostumuz, baba dostumuz.
Biz de buraya gelmişken dedik ki İsmail abi ziyaret edelim.
Allah razı olsun. Biz Yakup Bey'le beraber bu yükü beraber taşıyoruz işte.
Öyle. Bizim nacizane size Afyon'dan e, küçük bir hediyemiz var.
Tamam.
E, Afyon'un eriğini biliyorsunuz değil mi?
Amına kodumun çocuğu. Anan, anan geçsin. Amına kodumun oğlu. Şey mi geldin buraya? Aynı şey olabilir. Amına kodumun yaptığın çekini seni. Dokuz adam. Ananı sikerim ha. Ulusal yayın gibi. Ne yapıyorsun amına kodumun sen? Al kaburaya buldun mu can can orada denk geldik diye. Ne yapıyorsun amına kodumun? Sen ne soracaksan amına koyma. Ya Ahmet amca. Nereye kaçtın amına kodumun? Can can misali biz sövüyoruz ya, kusurumuza bakma, bize bir şey değil.
Gel, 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 gel. Ya estağfurullah. Şimdi abi, e, gerçi biz buraları, buraları dipleyeceğiz de. Bununla ilgili tedavi olmayı düşünmedim mi?
Tedavi olmayı düşündük de e, doktor tedavi etmiyor. Şimdi biz askeriyede çalışıyoruz on altı yıldır.
Peki nereden başladı böyle şeftaliden?
Anneannem başladı. Amına kodum ben. Nasıl oldu ne bileyim ben amına kodum. Adını sormadan söylesen ya ananı sikeyim. Amına kodum ya. Fena denk geldin ha bu sefer de. Benim hastam bana sikerim ha. Amına kodum. Dur amına kodum. Güzel sor işte. Yine bir gelmezdim amına kodum. Ne oldu?
Gel. Şimdi abi, şimdi <laughs>
Ne var amına kodum? Sonra ananı sikeyim tamam neyse amına kodumun. Sonra sıkıştım amına kodum. Abi ben ha.
ya
Elime verdin ya elimdeydi amına kodumun. Ananı sikeyim.
şimdi bununla ilgili bir seni tedavi ettirelim. İster misin?
Ettirem tabii. İsterim de beni de böyle seviyorlar ya.
Ya biz de zaten onun işi geldi.
He.
Kızmıyorsun değil mi?
Kızmam ben, kızsam olmaz zaten. Şimdi adam böyle çiçeğin pazarlığını yapmıyor ki ananı sikeyim. Ne parayı diyorum al abi diyor.
Şimdi ama güzel bir reklam ama ya.
Tabii canım ben.
Şimdi
Bizim kalbimizde kötü bir şey yok. Kimseye ben evim, ben söylemem evimde. Ortağım ananı sikeyim ha. Amına kodum. <laughs> Lan durma amına kodum. Ananı sikeyim.
adam böyle sana dokun, dokundu.
He. Tabii.
Dokundu. Böyle dokunduğu zaman ne yapıyor?
E biliyor amına kodum.
<laughs>
Ne yaptığını görmüyor musun? <laughs> Nasıl tedavi ettireceğim? Afyon'dan arayıp duruyorlar. Gel biz seni tedavi ettiren diyor da.
E sen niye durum böyle?
Değil amına kodum.
Ne yapıyor?
Nerede? Oyundan mı geldin ananı sikeyim? Nasıl tedavi ettireceğim? Sen ne istiyorsun gülüm? Amına kodum.
<laughs> Böyle gelenler de küfür ediyor mu?
Hey diyoruz ananı sikeyim. Abi tamam yoruldum amına kodumu.
Evet tamam peki. Peki, Peki e, gerçekten böyle çok zorlandığın da oluyor mu?
Güzelce sor. Tabii bayıldığım oluyor.
Oluyor.
Tabii tıkanıyorum çünkü. Vücut kendi istem dışı olduğu için.
E peki böyle tedavi olmayı düşündün mü?
Düşündüm gittim deli zannettiler. Beni delilerin içine kapattılar. Çalgıcı karısı bilmez. Ben deli miyim hocam çıkarın dedim. Delilerin içinde de yok buradaki devlet hastanesinin.
Bakırköy'e mi gittin? Ha, ne dediler?
E, deli zannettiler. Burada kalacağım bir hafta on gün biz seni dediler.
Başka böyle e, böyle fizik tedavide ne bileyim böyle hipnoz tedavisi falan.
Onunla alakası yok. Hayır, hipnozdan falan bir alakası yok.
Peki Afyon'a mı başladı bu çocukken mi?
Yok, çocukkenden var. Ben gezek gezerdim yirmi beş sene evvel. Bayılırdım daha diyorlar. Şimdi esnaf sıkıştırıyor. Elini sikeyim amına koyayım.
E abi.
Adın ne Nurum lan? <laughs> Merhaba.
Hamza.
Hamza amına koydum. Adın da olmuş.
Hamza.
Ya vurma amına koydum, insanları indireceğim. Böyle işte ya. Abi.
Vallahi çok zor ama gerçekten çok.
Çok zor tabii, bununla yaşıyorum ben.
E peki yenge bir şey demiyor mu?
Demez mi yaz uzak duruyor ne yapsın? <laughs> Ona, tabii e, evlenirken tembih ettim ben.
Ona da, ona da.
Yakında dedim fazla yaklaşma, anında sen de yersin diye. Demin görmedin mi Can Can'ın orada amına koydum? Hastaneden geldi. Senin yüzünden çıkamadık. Amına koydum Allah.
Ben seni bilmiyorum ki ama ben, ben.
Ben de seni bilmiyordum. Çekim yapıyorum. Ben ha kırk üç.
Ne edip durum sen?
Ne bilen amına koydum? Ne bilen?
Ne edip durum?
Ne yapıyorsun? Ne kurcalıyorsun? Ne bulacaksın amına koydum? Oğlum amına koydum ha. Böyle çekim mi olur amına koydum? Kapat. Ben yoruldum. Hastaneye gideceğim. İşim var. Ne diyeceksen çabuk değil mi?
Tamam. Sen tanıdığında çok memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum. Yani problem yok.
Kusura bakma.
Ama bizim bu...
Biz sen üzdüysek özür diliyorum.
Hayır, bizde kötü bir şey yok. Kalbimize de bir şey yok. Kimseye bilerek de şey yapmıyoruz ama bizim bu hastalığımız. Böyle bir çiçek satıyoruz.
Ama ama gerçekten çok güzel ya. Yani insanlara bazıları bazıları var.
Tabii insanlar bize... Tabii.
Şaka kaldıramazlar mesela.
Biz kaldırmayanlar için biz şaka yapmıyoruz ki. Bizim şaka değil. Bizim bu hayat gerçeğimiz. Ben böyle yaşıyorum. Adam diyor ki ondan üstüne paşa dost fark etmiyor işte. Lan amına kodum. Yapma diyoruz amına kodum. Lan ciddi ciddi konuşuyoruz ya işte. <laughs> Allahu Ekber ya. Evet.
E, sen peki böyle niyetlerinde zaman oruç falan mı?
Ne kalktı? Ben tutmuyorum ki zaten o yüzden.
Öyle mi?
<laughs> Bir şeye benzemiyor.
Peki buradan Afyon'a, Kanal üç izleyicilerine neler söylemek istersin?
Ananı sikeyim. Evet. <laughs> Amına kodum. Ne diyeyim ben onlara?
Ben salla onu.
Evet, kıymetini bilin memleketiniz. Allah'a emanet olun. Hadi görüşürüz.
Şunu kapat lan.
Şimdi geldi bir soru soracağız. Ne lan sikerim ha, telefon alacak. Amına koydum. Adım neydi? Hamza Fatih ya. Turgay yetti ananı sikeyim. Yoruldum abi, kramp girdi. Vay amına koydum. Aman abi deli deli İmam Ali'yi bulur ya. Allah Deli deli İmam Ali'yi bulurmuş ya.
Ne, ne bir daha alalım, bir daha alalım.
<laughs> Bilmiyorum amına koydum aşk yaşı. Sen Afyon'la evet. Burada amına koydum ben de pişmanım sikeyim canım yok. Amına koydum baba. Hemen Burada amına koydum ben de pişmanım sikeyim canım yok. Amına koydum baba. Hemen Kapat ben amına koydum sen de.
Kapat, kapat. He he.
yirmi, otuz dört. yirmi, otuz dört. Sen gittin bunu aradın amına koydum. Yaz verelim yirmi sekiz yazdım yirmi verelim. Sen de kapat ben amına koydum. Yirmi. Gidiyorum ben tamam.
Ha.
E ben amına koydum ben senin yaşadığım bunları sikerim ha. Yoruldum zaten amına koydum. Acil bir şey zannettim bıraktım ya. Yeter gel lan.
Yeter gari.
Belgesel mi hazırlıyorsun sen amına koydum?
Tamam. Ee, beş yüz otuz bir otuz bir otuz bir.
Anan kullansın o numarayı amına koydumun oğlu. Allah Allah. otuz bir otuz bir. Zaten nereye kadar götüreceksin otuz bir otuz bir dayanır mı anasını satayım? Allah hadi Allah'a emanet.
Hadi kolay gelsin. Saygılar sunarım. Çok sağ ol.
Kapat kanserden namussuz.
Hadi görüşürüz.
Bir dakika. Bunu al da evet.
Adamını.